İlkay'ın lezzetli mutfağından herkese merhabalar. Bugünkü tarifim tam orijinal şifa bulamacı ile Ramazan pidesi tarifiyle geldim. Sevgili arkadaşlar, bu verdiğim tarif birebir fırınlardan aldığınızın aynısı. Kesinlikle tavsiye ederim. Dilerseniz sizi daha fazla bekletmeden pidemizin yapım aşamasına geçebiliriz. Gerekli malzemeler: 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant maya, 5 su bardağı un, 1 yemek kaşığı soğuk su, 3 yemek kaşığı sıcak su, 1 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı üzüm pekmezi. Karıştırma kabımızın içine ılık suyumuzu, kuru mayamızı ve şekerimizi alalım, güzel bir şekilde karıştıralım. Maya ve şekeri iyice karıştıralım ki topaklanma olmasın. Karıştırma işlemi bittikten sonra unumuzu azar azar ilave edelim ve karıştıralım. Bu sırada 1 yemek kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Mayalı hamurlarda hamurumuzun daha çok kabarması için tuzumuzu en son ekliyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra artık hamurumuzu elimizle yoğurmaya başlayabiliriz. Unumuzu kesinlikle azar azar ilave etmeliyiz. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra üzerini bir bezle örtelim ve yarım saat mayalandırmaya bırakalım. Artık hamurumuzun mayası geldi. Şifa bulamacı için bir kasenin içine 1 yemek kaşığı soğuk su, 3 yemek kaşığı sıcak su, 1 tatlı kaşığı üzüm pekmezi, 1 yemek kaşığı unu alalım ve güzel bir şekilde karıştıralım.
Şifa bulamacımız hazır olduğuna göre pidemizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Hamurumuzu güzel bir şekilde karıştırıp havasını aldıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve iki eşit parçaya bölelim. Bu hamurdan 2 adet pide çıkıyor. Tezgahımızın üzerine yağlı kağıdı serelim ve üzerine hamurumuzu alalım. Elimizi şifa bulamacına batırarak hamurumuzu genişletelim. Artık pidemizin şeklini vermeye başlayabiliriz. Tırnaklarımızla iki sıra pidemizin kenarına bastıralım. Ben baklava şeklinde yaptım. Siz de dilediğiniz şekli yapabilirsiniz. Bu işlem bittikten sonra yumurta sarısını sürelim. Daha sonra çörek otu ve susamı serpelim. Burada dikkat etmemiz gereken püf nokta ise pidemizi 20 dakika tepsi mayası aldırmalıyız. Tepsi mayası aldıktan sonra daha önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında altı ve üstü kızarana kadar güzel bir şekilde pişirelim. Pidemiz servis için hazırdır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugün sizlerle birlikte çok güzel Ramazan pidesi hazırladık. Tekrar yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.